Aşağıda ökaryot bir hücrede bulunan iki organel arasında ilişki gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi kesinlikle yanlıştır? Buradan bakarsak glikoz alıp oksijenle beraber atmosfere oksijen, karbondioksit su veren ve bunu diğer organela ileten hangi organeldir? Burası mitokondridir. Mitokondri. Bu da kloroplasttır. Buna göre L organeli sadece bitki hücrelerinde bulunur demiş. L organeli sadece bitkilerde bulunmaz. Bu aynı zamanda öglena veyahut da denizlerde yaşayan alglerde bulunabilir. Bu yüzden A şıkkı kesinlikle yanlıştır. K organeli parçalanma reaksiyonu, yani solunum reaksiyonu gerçekleştirir. Doğrudur. Glikozu parçalar. L organeli içinde protein sentezi meydana gelir. Çünkü kloroplastta ribozom bulunur. Doğrudur. Her iki organel de çift zarlıdır. Doğrudur. Kloroplast ve mitokondri çift zarlıdır. Bu organeller aynı hücrede bulunabilir. Bulunabilir. Bir bitki hücresinde hem kloroplast hem de mitokondri bulunabilir. Bu da cevabımız A seçeneğidir.